Aliağa Belediyesi yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, emeğe geçen bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Serkan Acar Başkanıma da özellikle köy kahvemiz yaptığına dair vermiş olduğu hizmetlerden teşekkür ediyorum. Bugüne kadar ben iki bin on üç yılından beri bu, bu köyde muhtarım. Aliağa Belediyesi herhangi bir sıkıntım yok. Ne zaman istediysek, bizim ihtiyacımız olduğu zaman koştular bütün arkadaşlar, gel, elinden geleni yaptılar. Ee, ve bundan sonra da yapacaklarına eminim.